Merhaba dostlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son derece pratik ama çok lezzetli harika bir keşkek tarifi vereceğim. Geceden ıslattığımız yarım kilo aşurelik buğdayı iyice yıkıyoruz ve bir tencereye alıyoruz. Üzerine haşladığımız yarım kilo dana etinin 1 litre suyunu ve 1 litre de kaynar su ilave ediyoruz. 1 adet doğradığımız soğanı ve haşlayıp didiklediğimiz yarım kilo dana etini ilave ediyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte karıştırmadan 1 saat pişiriyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı da kimyon ilave ediyoruz. Siz isterseniz ağız tadınıza uygun kırmızı biber, karabiber de ekleyebilirsiniz. Kaşığımız dibine değmeyecek bir şekilde hafifçe üstten karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte buğdaylar iyice yumuşayıp özleşene kadar yaklaşık 1 saat daha pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi keşkeğimiz harika pişmiş. Buğdaylar iyice yumuşamış. Etlerle buğdaylar iyice özleşmiş. Artık ocağın altını kapatabiliriz. Bunun gibi bir keşkek dövme tokmağıyla keşkeğimiz kıvam alana kadar iyice dövüyoruz. Sizin böyle bir tokmağınız yoksa bunun yerine tahta kaşığın arkasıyla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Ezme işlemi bitti ve gördüğünüz gibi kıvamı harika oldu. Artık servis edilmeye hazır. Şimdi keşkeğimizin üzerine dökeceğimiz sosumuzu hazırlıyoruz. Bir sos tavasına 2 yemek kaşığı tereyağını alıyoruz ve üzerine 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyoruz ve ısıtıyoruz. Üzerine 1-2 yemek kaşığı hazırladığımız sostan döküyoruz ve cevizle süslüyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla ve sevgiyle kalın.